Diren Polatoğulları, O doğduğunda yıl bin dokuz yüz seksendi. Aslen Tuncelili olan Diren, küçüklüğünden beri oyun kurmayı çok seviyordu. Bu da onu oyunculuğa yönlendirdi. Aslında bunu bir meslek olarak görmüyordu. O sadece sevdiği şeyi yapmanın peşindeydi. Habertürk'ten Aytekin Teker'e verdiği röportajda şunları söylemişti usta sanatçı. Çocukluğumdan beri oynamayı bırakmadım. Hala da oynuyorum. Hiçbir işi meslek olarak görmüyorum. Bir şekilde bu dünyaya vakit geçirmeye geliyoruz. Ben de buradaki vaktimi oyun oynayarak geçirmeyi seçtim. Hayat bu ya, Nevşehir'de işletme okumaya başladı ama okulu bitirmedi. Çünkü aklında oyuncu olmak vardı. Oyuncu olmak için bunun eğitimini alması gerektiğini düşünüyordu. İnternette yer alan bilgilerde Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde oyunculuk eğitimi aldığı söyleniyor. Elbette eğitim de tek başına yeterli değildi. Yetenek de gerekiyordu ve bu onda fazlasıyla vardı. Oynamıyor, adeta yaşıyordu. Kariyeri boyunca pek çok tiyatro oyununda sahneye çıkan sanatçı, Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım, Don Kişot'um Ben gibi oyunlarda oynadı. Kurtlar Vadisi Pusu'da Ferman Sarıbaş karakteriyle tanınmaya başladı. Ferman Sarıbaş, Halil İbrahim Kapar'ın eşi Elvan'ın katiliydi. Cavit Akarsu'nun adamları yüzünden canından olmuştu. Üsküdar'a giderken de İlhan olarak çıktı karşımıza. Saklı Hayatlar, Karadayı, Kaçak, Şevkat Yerimdar, Küçük Esnaf, Kırık Kalpler Bankası, Aşk ve Devrim, Bir Ses Böler Geceyi, Kurtuluş Son Durak, Maral En Güzel Hikayem, Bir Umut Yeter gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Bir aile hikayesinde Şakir'in gençliğini canlandırdı. Aslında çok iyi bir kemancı olan Şakir, ustalığını hayatında gösterememişti. Düzensiz bir hayat süren Şakir, rüzgarın yönüne göre oradan oraya savrulmuştu. Bu sebeple yanlış yollara girmişti. Hayatındaki bu yanlışlardan dolayı sürekli pişmanlık içindeydi. Sonrasında Show T V'nin sıfır üç Medya imzalı sevilen aksiyon dizisi Arıza'da konuk oyuncu oldu. Bu dizide Burak Ersoylu'nun yeni ortağı Numan karakterini canlandırdı. Sonrasında Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitabından uyarlanan Kırmızı Oda'da Hamdi Baba karakterine hayat verdi. Erkan Petekkaya'nın canlandırdığı Sadi'ye sahip çıkan Hamdi Baba dizide oldukça dikkat çekici bir karakterdi. Ama ilk büyük çıkışını Üç Kuruş dizisinde yakaladı. Performansıyla herkesi kendisine hayran bıraktı. Ay Yapım imzalı senaryosunda Damla Serim, Murat Uyurkulak ve Eset Akçilad'ın imzası bulunan Sinan Öztürk yönetmenliğindeki Üç Kuruş'un kadrosunda Uras Kaygılaroğlu, Ekin Koç, Nesrin Cavadzade, Aslıhan Malbora, Nursel Köse, Civan Canova, Zafer Algöz gibi usta isimler yer alıyordu. Başarılı oyuncu Diren Polatoğulları Üç Kuruş'ta Bazı geceler türkü barda sahne alan, bazı gecelerse herkesten sakladığı geçmişiyle yüzleşen, kendi intikamının meleği ve Kartal'la ortak mazilerinin esiri olan İrfan karakterine hayat veriyordu. Bu dizinin set ortamını ve oyunculuk serüveninin başlama hikayesini Habertürk'ten Aytekin Teker'e anlatan Polatoğulları, İrfan'ı paramparça kelimesiyle özetliyordu. Ünlü oyuncu şunları söylemişti. Belki de çoğumuz hesapsız, kitapsız sevmeyi romanlardan öğrendik. Kusurlarına rağmen sevdiklerinden vazgeçmeyen tutkulu yapıları şarkılarında bile gösteriyor kendini. Beni en çok şaşırtan bilgi ise duygusal yaralarını fiziksel yaralarla kapatmaya çalıştıklarını görmek oldu. İnsanı anlatan sevdiğim bir tanım var. Melekten üstün, hayvandan aşağı diye. İnsanı hayvandan ayıran şey bilinç. Bilinçte yükselen insan mucizeler yaratabiliyorken bilincini kaybederse vahşi içgüdülerle hareket edebiliyor. Hangisinin ne zaman ortaya çıkacağını kestirmek zor ama ne işle meşgul olursa olsun her insanın başkalarından sakladığı bir yüzü var zaten. Son dönemin en popüler dizilerinden biri Yalı Çapkını oldu. Ünlü psikiyatrist Gülseren Budayıcıoğlu'nun gerçek bir hayat hikayesine dayanan kitabından uyarlanan ve reytingleri alt üst eden dizide Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir başrolleri paylaşıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Çetin Tekindor, Emre Altuğ, Gözde Kansu, Gülçin Santırcıoğlu, Şerif Sezer gibi başarılı isimler yer alıyor. Her bölümü ilgiyle izlenen, hatta televizyonun yanı sıra sosyal medyada da fırtınalar estiren dizide ünlü oyuncuların hayat verdiği karakterlerin hepsi çok sevildi. Ama Seyran'ın babası Kazım'ın bilesin repliği dillere pelesenk oldu adeta. Yalı Çapkını'nın Kazım Ağa'sı Sabah T V'de yayınlanan ve ilgiyle takip edilen Yasemince İtiraflar programının konuğu oldu. Diziyle ilgili şunları söyledi. İlgi bekliyorduk ama iki ay sonra on beş reyting alacağız diye düşünmüyorduk. Çünkü o reytingler çok büyük reytingler. Tabii ki bu kadarını beklemiyorduk ama işimizin başarılı olacağını, güzel olacağını biliyorduk. Matematiği çok doğru ve düzgün bir iş. Düzgün senaryo benim için çok önemli. Hayal ettirmesi gerekiyor bana. Karakteri ben çok sevdim. Defoları olması, aile babası olması, başta çok psikopat, manyak bir adam gibi duruyordu ve öyle gidecek zannediliyordu. Ama öyle değil. Baktığımız zaman toplumumuzda böyle insan çok var. Ben çok görüyorum, sokakta çok güzel muhabbet ettiğiniz, sizi güldüren birisi evde bambaşka biri haline gelebiliyor. Öyle çok insan tanıyorum ben. O yüzden çok gerçek her şey. Sadece okuduğumda yaşla ilgili benim yaşım az değil mi bunun için? Ufak kalmıyor muyum diye bir endişe oldu. Bıyık filan bıraktık, öyle hallettik. Ufak mı kaldım filan dedim ama erken evlenmiş olmuş, problem yok.
Aynı röportajda sokakta insanlardan nasıl tepkiler aldığını ise şöyle anlatmıştı usta oyuncu. Sokakta yürüyemiyoruz. Esme, bilesin diye sürekli bağırıyorlar, çağırıyorlar. Sokak çok acayip. Yurdum insanı harika. Dansöz kıyafeti falan giydiriyorlar bana, oynatıyorlar. Acayip şeyler var. Gösteriyorlar bana. Ben çok sosyal medyacı değilim. Tam arada kalan dönemim ben, seksenliyim. Ben çocukken hiçbir şey yoktu. Şimdi inanılmaz. Ona ayak uyduramadım ben çok. O yüzden bana gösteriyorlar. Acayip şeyler var. Çok gülüyorum ben de. Kazım karakteri internette şu şekilde anlatılmakta. Seyran ve Suna'nın babası Esme'nin kocasıdır. Antep'in sayılan sevilen isimlerindendir. Fakat evde hem karısına hem de kızlarına psikolojik şiddet uygular. Kızlarının eğitimine bolca para harcamıştır. Kızlarını geleceğinin teminatı olarak görmektedir. Kızlarını iyi bir şekilde yetiştirmiş ve onların eğitimine çok para harcamış olan Kazım, kızlarını asla ezdirmeyen bir baba. Kendisi küçüklüklerinden bu yana çocuklarına pek ilgi ve şefkat göstermese de özellikle Korhan ailesine karşı Seyran'ın hep arkasında. Diren Polatoğulları iki bin on ikide nikah masasına oturdu. Editör eşiyle mutlu bir birlikteliği olan Polatoğulları'nın iki bin on üçte dünyaya gelen kızının adı da Sev. Aslında daha önce duyulmuş bir isim değil Sev ama eşiyle bu anlamlı isimde karar kılmışlar. Sabaha verdiği röportajda kendisiyle ilgili bilgiler de veren sanatçı şunları söyledi. Google'da yazan neredeyse hiçbir şey doğru değil benimle ilgili. Evliyim ben, bekar yazıyor. Kızım var on yaşında, çocuğu yok yazıyor. Diyarbakırlı yazıyor. Tunceliliyim ben. Babam o konuda çok komik tepkiler veriyor. Geçen gün beni aradı. Oğlum söylüyorum benim oğlan diyorum kimse inanmıyor dedi. Niye inanmıyorlar dedim. Diyarbakırlı yazıyormuş. Hemen ara düzelttir dedi. Ya baba kimi arayayım ben? Tek tek bütün siteleri arayıp bununla mı uğraşayım dedim. Uğraş olmaz yazmasınlar öyle filan dedi. on bir yıldır da evliyim. Öncesinde de çok uzun süredir beraberiz. iki bin on üçte kızım oldu. Evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Sofra sohbetlerine bayılırım. otuz ile kırk arası çok çabuk geçti. yirmi ile otuz arası öyle değildi. kırktan sonra da yavaşladı. yirmili yaşlardaki enerjimi hiçbir zaman kaybetmedim. Çocuk ruhluyumdur. Bazen dezavantajı oluyor ama bunu avantaja çevirmeye çalışıyorum. Biz de usta sanatçıya hayatının geri kalanında mutluluk diliyoruz.